Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, BioNTech aşısında ikinci doz için 4 hafta olarak belirlenen bekleme süresinin 6-8 haftaya çıkarıldığını duyurmasının ardından yeni bir karar alındı. Bu karara göre isteyenler ikinci doz aşıyı aldıkları tarihte olabilecekler. Daha fazla detay alacağız şimdi. Ankara büroya gideceğiz. Murat Sekban bizi bekleyen isim. Murat, hoş geldin yayına. Nedir detaylar, seni dinleyelim.
Cansın Elbacı, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından BioNTech aşısına ilişkin önemli bir açıklamada bulunmuştu. İki doz arasındaki 28 günlük sürenin 6 ile 8 hafta arasına uzatıldığını açıklamıştı. Hatta bu kararın ardından halihazırda mevcut randevusu bulunan vatandaşların da randevuları düşmüştü. Ancak Sağlık Bakanlığı bu konuda yeni bir duyuruda bulundu ve daha önceden bu bilim kurulunun açıklamasından önce BioNTech'te ikinci doz için alınmış olan randevuların geçerli olduğunu belirtmiş oldu. Yani vatandaşlar önceden almış oldukları randevular geçerli olacak. Almış oldukları saat ve gün tarihte de gidip hastanelerde, sağlık kuruluşlarında aşılarını olabilecekler. Peki 6 ile 8 hafta arasındaki süre kim için geçerli olacak? Sağlık Bakanlığı bunun için de BioNTech aşısında ikinci doz için henüz randevu almamış vatandaşlar için 6 ile 8 hafta arasında bir süre belirleneceğini belirtiyor ve yani ikinci doz aşısını olmayan vatandaşlar henüz randevu almadılarsa bundan sonra randevu aldıklarında onlar için açılacak zaman aralığı 6 ile 8 hafta aralığı olacak. İlk dozdan itibaren oldukça önemli. Dediğimiz gibi halihazırda randevusu bulunanların bu hakları saklı, randevu almış oldukları gün ve saatte aşılarının ikinci dozlarını olabilecekler.